Merhaba arkadaşlar, ben Lifluk ve bugün M M O incelemelerinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün inceleyeceğimiz oyun World of Tanks. Ee, evet arkadaşlar, şimdi oyundan kısaca bahsetmek gerekirse oyun birinci ve ikinci Dünya Savaşı'nda kullanılan tanklarla ilgili bir savaş oyunu. Ve e, oyunda tank kullanıyoruz. Yani bu kadar da basit olamazdı. E, şimdi oyuna ilk kez giriyorum şu an. E, oyuna başlamadan önce birkaç duyurum olacak. E, Facebook sayfamızı beğenirseniz eğer belli günlerde World of Tanks ve World of Warplanes ile ilgili e, çeşitli e, eventlar olacak. Yine aklıma gelmedi. Şey, neydi onun adı ya? Neyse, eventlar olacak. Anladınız siz yani. Hani beraber oynayabileceğimiz saatler olacak. Ve o saatler içinde ben video çekeceğim. Videolarda e, LeafGaming otuz beş yani ya kanala atacağım yani bildiğiniz kanala atacağım. Ne ben LeafGaming otuz beş diyorum. Neyse şimdi. Ee, savaş eğitimi diyor. Merhaba. Görev temel savaş becerileri öğrenmek için savaş eğitimini tamamlayın. Başlat diyoruz. Ve şu an e, küçük elimdeki küçük kadar tankla oynayacağız. Şimdi bakacağız. Ne var?
Savaş eğitimine hoş geldiniz.
Peki abi.
Burada tankınızı kullanmayı ve düşman araçlarını yok etmeyi öğreneceksiniz.
Tamam abi. Abi senin adın şundan sonra Cengoy. Cengoy. Bak Cengoy. Bir.
Yola çıkma zamanı. Kamerayı tankınızın yanındaki askeri araca çevirin. Fareyi sağa sola çevirin. Taret siz çevirdikçe kamerayı izler.
Tamam.
Belirlenen noktaya gidin.
Evet. Shift'le sprint atıyor galiba. Çok gerçekçi yapmışlar. Acayip gerçekçi yapmışlar yalnız ha. Onu fark ettim. Top falan yüklüyor ateş ederken.
Yol boyunca devam edin. Binalara veya araçlara hasar vermemeye özen gösterin.
Peki abicim. Dümdüz gidiyoruz buradan. Peki ee, abi ben e, bizim buradaki Mülayim abinin bakkala nasıl gidebilirim?
Tebrikler, tankınızı sürmeyi öğrendiniz.
Sağ ol. Eyvallah.
Atış pozisyonuna gidin. Ekranın sağ alt köşesindeki küçük haritada işaretlidir. Bataklığı geçerken zorlu arazinin aracınızın hız ve manevra kabiliyetini düşürdüğüne dikkat edin.
Tamam. Dikkat edeyim bir de. Manyağım çünkü ben. Dikkat ediyorum böyle şeylere. Doğru söylüyorsun. Aa, aman tanrım, bataklık hızımı düşürdü. Lanet olsun adama. Hemen geri dönüyorum buradan. Evet arkadaşlar, video burada bitmiştir. Ben buradan geri... Manyak mısın abi ya? Çık şuradan. Sinirim bozuldu. Aa, düşman. Sıkayım mı? Dur neyse şuraya gideyim de oraya öyle sıkayım. Baksanıza birader, savaşın içindeyiz. Düşman beni bekliyor. Yerleşmemi bekliyor. Sağ olsun ya. Sıkayım mı?
Farenizi kullanarak topunuzla düşmana nişan alın. Düşman aracına tam nişan aldığınızda kırmızı çizgiyle çerçevelenecektir.
Yüklen yüklen yüklen.
Düşman aracını yok edin. Daha isabetli atış için nişangah yuvarlağının ufalmasını bekleyin.
Nişangah.
Tekrar ateş etmek için topun yüklenmesini bekleyin. Atış pozisyonuna gidin. Ekranın sağ alt köşesindeki küçük haritada işaretlidir.
Çok konuştun be abi.
Aa, dur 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 dur. Dur. Sana manita yapalım da daha az konuş ya. Vallahi bu ne? Yarım saattir kafamı yedi ya. Neyse şimdi oyun bana göre e, güzel. Ayrıca <coughs> e, oyuna benim referansımdan
Düşman aracını yok edin. Ateş etmeden önce nişangah yuvarlağının hedefe kilitlenmesini bekleyin.
atışımız sekti. Ayrıca e, benim referansımdan aşağıdan, aşağıdaki linkten üye olursanız teşekkür ederim. Bana da birazcık katkınız olur.
Daha iyi bir atış pozisyonuna geçin. Ön zırhı delmek her zaman daha zordur.
Zırhlar. Tank salak çünkü savaştayız şu an. Ve bana saldırmıyor, bekliyor benim şey yapmamı, değil mi? Çok mantıklısınız cidden. Ee, çok teşekkür ederim. Oyunu gerçekçi yapmak için ellerinden geleni yapmışlar.
Düşman aracını yok edin.
Sık
Yanlara ve arkaya nişan alın. Bu bölgeler tüm araçlar için daha zayıftır.
Sıkayım mı arkasından? Dayı.
Otomatik nişanı açın. Kolay hedef olmamak için gerçek savaşta sürekli hareket etmek zorunda kalacaksınız. Hareket halinde daha kolay nişan almak için otomatik nişanı açın.
Ana otomatik nişan sağ tıkladığın zaman.
Hareket halindeyken düşman aracını vurun. Artık nişan almanız gerekmiyor. Otomatik nişan bu işi sizin için yapacak.
Sıkıyorum o zaman komutanım. Bak şimdi şuna bir çarpayım da. Birader birazcık önden gidiyorlar. Ana. Bu mu?
Tebrikler.
Yok edilmiş hali bu mu?
Ağır zırhlı bir düşman aracını yok ettiniz.
Allah aşkına ben sana top attım kardeşim ya.
İşaretli pozisyona gidin ve düşmanı tespit edin. Son düşman tankını bulun ve yok edin. Sadece görüş mesafenizdeki düşman araçlarını tespit edebilirsiniz.
Tamam. Ağacı sıkayım mı? Sıkabiliyoruz mu ağacı? Eee, taşlara gidiyoruz. Savaşın güzelliğine bak ya. Cık, ne güzel. Beni bekliyorlar.
Mevzinizde gizlenmek için çalıların içine saklanın.
Kavi.
Tankınızın tespit edilmesini zorlaştırmak için çalılıkları ve bitki örtüsünü kullanın. Sabit duran araçların daha zor göründüğünü unutmayın. Uzun menzildeki hedeflere nişan almak için keskin nişancı modunu kullanın.
Nasıl geçiliyor? Shift.
Düşman aracını yok edin. Uzun menzilde hareket eden hedefi vurmak için düşman tankının önüne veya ilerisine nişan alın.
Sıkıyorum. Çok mu öne aldım acaba? Bir dur abi ya. Vuramadım. Sık sık. Doldur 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 doldur. Yuh.
Otomatik nişan uzun menzillerde hareket eden hedefleri vurmada başarısızdır. Kapatın.
Kapat. Tamam, emredersin. Sana ne, sana mı soracağım? Ben niye vuramıyorum ya? Gel gel, sen geleceğim buradan. Çok iğrenç. Ay.
Vur artık. Şuraya bak, tank da manyak. Savaşta böyle bir şey yapıyor.
Güzel atış.
Sağ olasın komutanım. Şu an biz Çinlileri kullanıyoruz galiba.
Zırhlarını delip geçti.
Tamam, öğrendim ben.
Bu sekti.
Sekti mi? Kusura bakma. Hayatımda ilk defa tank kullanıyorum. Özür dilerim. Birazcık hatam olabilir ama artık ona da e, mansur görün. Gel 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 gel. Hop. Rezil olmanın böylesi ya.
Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir.
Gördük. yüzde üç kalmışlar.
Düşman zırhlısı yok edildi.
Ben buyum. Açılın şimdi.
Tebrikler.
Bir şey değil.
Mevzinizi gizlemeyi ve uzun menzildeki hedeflere ateş etmeyi öğrendiniz.
Eyvallah.
Eğitim başarıyla tamamlandı.
Teşekkür ederim kardeşim. Ne yapıyoruz? Bitti mi? Direkt savaşa mı giriyoruz? Bittiyse videoyu da bitireceğim ona göre. Evet, dediğim gibi bu benim tankım. Bakın ne güzel, çok tatlı değil mi lan sizce de? Şimdi oyun atmayacağım direkt çünkü e, oyunun ne kadar süreceğini hiç fikrim yok. Ama dediğim gibi Facebook sayfasını beğenirseniz e, belli saatlerde sizinle birlikte oynarız. Ve de <clears throat> e, video çekeriz. Güzel güzel takılırız. Ayrıca e, alttaki linkten üye olmayı unutmayın. Bana da birazcık katkınız olur. Şimdiden teşekkür ederim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. İyi bakın kendinize. Hadi görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, ben Lifluk ve bugün M M O incelemelerinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün inceleyeceğimiz oyun World of Tanks. Ee, evet arkadaşlar, şimdi oyundan kısaca bahsetmek gerekirse oyun birinci ve ikinci Dünya Savaşı'nda kullanılan tanklarla ilgili bir savaş oyunu. Ve e, oyunda tank kullanıyoruz. Yani bu kadar da basit olamazdı. E, şimdi oyuna ilk kez giriyorum şu an. E, oyuna başlamadan önce birkaç duyurum olacak. E, Facebook sayfamızı beğenirseniz eğer belli günlerde World of Tanks ve World of Warplanes ile ilgili e, çeşitli e, eventlar olacak. Yine aklıma gelmedi. Şey, neydi onun adı ya? Neyse, eventlar olacak. Anladınız siz yani. Hani beraber oynayabileceğimiz saatler olacak. Ve o saatler içinde ben video çekeceğim. Videolarda e, LeafGaming otuz beş yani ya kanala atacağım yani bildiğiniz kanala atacağım. Ne ben LeafGaming otuz beş diyorum. Neyse şimdi.